Merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte görüyorsunuz. Böyle buradaki bütün hamburger oyuncaklarımın birkaçı yok ama burada bayağı bir çoğu var. Özellikle iki tane yeni karakter var ama artık satılmıyor. Bugün aldım da işte. Yani bir bana hala hediye etti bunları normalde. Nisa abimle Nasıl abimin Nisa abimin kanalı var. Yani Yiğit Han'ın. Onun ilk onda onlardan iki tane oyuncak aldım, çaldım. Onun annesi bana iki tane oyuncak verdi. Yani Sevil ablam değil. Sevil abla iki numarasının adı da. Evet. En, en başta neyi tanıtacağım söyleyeyim mi? En eskimiş bir tane oyuncağımız. Evet bu. Hamburger olduğunu göstereyim. Bakın plakası. Nerede? Plakası bile var hamburgerin oyuncağı olduğu. Bakın bakın. Bakın görüyorsunuz. Elimin yukarısında da hamburger plakası var. İlk hamburger oyuncağımız bu. Bunu hemen gösterdiklerimi kutuya atıyoruz. Sıradaki oyuncağımız bu. Bir tane daha var. On, onun bir tane daha aldık onlardan. Şuradaydı hemen. Burada Tom Jerry de var. Onu bir sonraki videoda göstereceğim. Bakın. Bunların ikisi de aynı karakter. Bunların ikisi de hamburger ama plakasını yapmamışlar. Direkt koyuyoruz hamburger oyuncakları. Birçok bir tane kanal hamburger figürlerinin oyuncakları yazarsanız şu oyuncak görebileceksiniz hamburger olduğunu. Evet, bir tane işte bir de bunu göstereceğim. Bakın hamburger oyuncağı. Evet. Atalım direkt. Şu an kutuda olanlar bunlar. Şimdi itfaiyeci itfaiyeci Şirin bize su atıyor. Allah, burada burada bir, bir milyon kişi izliyor ona. İyi tamam ya. Öf, geçiyorum tamam, Allah Allah. Beni de zaten gördünüz. Ben de hamburgerciyim. Sıradaki gelsin. Sıradaki oyuncağımız işte bu. Batman karakteri yani. Batman'in ördek hali. Gerçek Batman de var. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim ama bir kaç saniyeliğine başka bir yerleri göstereceğim. Evet bakın. Nerede ya bura?
Bakın. Dur dakika, siz bakmayın, çok özel oyuncaklar bunlar. Bunlar benim iki tane koleksiyon oyuncaklarım. Bunlar da hamburger oyuncakları. Göstermeyeceğim çünkü çok önemliler. Evet. Arkadaşlar ama çok özür dilerim. Şimdi koyuyorum bakın. İşte bakın. Ay, aa, düştüm. Abi heyecanla ayağım acıyor şu an. Evet bakın. Bunun özel bu hamburger oyuncağı. Bakın izleyin ne yapıyor. Dur dakika arkadaşlar. Tamam.
Sevil ablaya gitmiş o zaman.
Eymen aç. Eymen.
Ne?
Ben sana şaka yaptım. Biz o dediğim sayı bir gündü. Yalancı. Biz gideceğiz. Sen, ben seni denizde e, uzaklara götüreceğim ve seni uzak uzaklara bırakacağım.
Alıyoruz bak şu an şimdi video çekiyorum mesaj atmaya bak. Devam etme, şu an video çekiyorum. Ne oldu Aliyaz? Bak şu an seni milyonlarca kişi izleyecek ha. Birkaç, birkaç gün sonra. Bak şu an sen videodasın. Bak çok iyi koş ha. Şu an seni milyonlarca kişi izleyecek. Şu an video çekiyorum. Hamburger oyuncak hamburger oyuncaklarının tanıtımı yapıyordum. Bak şu an burada seni milyonlarca kişi izliyor. Çok kötü bir şey kötü bir şey yapma. Olsa rezil olursun ha. Ben rezil olmam, sen rezil. Bak şu an video çekiyorum. Bak arkadaşlar inanmadı. Aleyaz video çekiyorum. Ne yapıyorsun bak. Rezil oldum. Ya git ya. Allah'ımı severim. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Yapana böyle oluştu. Ya git ya Allah'ımı severim. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Bunu şuraya basınca atıyor. Şurada bisikletimiz. Bir de şurada bir tane oyuncağımız var. Çok güzel. Abi şu an milyonlarca kişi rezil oldu çocuk ya. Neyse şurada Batman. Gerçek Batman. Yazmış. Aleyaz video çekiyorum. Ne yapıyorsun bak.
Aleyaz video çekiyorum. Ne yapıyorsun bak. Ne oldu lan? Şu an video çekiyorum gidiyor. Hala rezil ediyor ya. Ulan video çekiyorum. Video, video ne, neden anlamıyorsun?
Göstersene telefonu.
Ulan gerçekten video çekiyorum ha.
Google'dan baktım, çocuklar video çekemez diyor.
Yo çeker. Mesela benim Nitan abimin kanalı var.
Dur söyleyeyim.
O video çekiyor. Ve ben de çekerim, ne olmuş?
Dur. Dur dur Google'dan söyleyeceğim.
Ya oğlum daha kanalım yok.
Yalan atmasın valla.
Daha kanalım yok ama kanalımızı kuracağız. Kanalım yok yani daha. Şu an sadece daha video çekiyorum ve ayrıca daha kanalım yok yani. Benim videolarımı göremeyeceksin. Başkasının videolarını göreceksin. Çünkü YouTube hesap YouTube hesabımı kurmadık daha.
Kanki kapat bir. Kapat.
Ya tamam ya, Allah Allah. Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Neyse aman. Kapat. Ulan kapatacağım. Atacağım şuraya. Arkadaşlar siz bakmayın ona. Lütfen like atıp abone olun arkadaşlar. Ona bakmayın yani. Biraz çok kıskanç. Yani kıskanıyor yani. Kıskanıyor yani arkadaşlar. Ariel bu videoyu izleyince var ya beni döver, dövemez ki. Çünkü ben ondan daha güçlüyüm ve daha kaslıyım. Çünkü ben orada neredeyse beş yıldır yüzdüm. Ya sana da başlarım he. Oğlum nerede ya? Bir de çekiyorum. Ne yaparsan yap. Umurumda bile değil yani. Bir de çekiyorsun. Evet arkadaşlar bakın bu da penguenimiz. Aliyaz nerede?
Sen yazmayı bilmezsin ki.
Yo ben şu an video çekiyorum.
Göster bir.
Oğlum nasıl göstereyim? Nasıl göstereyim kardeşim? Video çekiyorum işte. Allah Allah.
İstemem.
Gösteremem ki nasıl video çektiğimi. Video, video çektiğimi göremezsin ki sen. Nasıl göreceksin? Yani da, yani daha YouTube kanalımı kurunca anca videolarımı görürsün.
Ya ya sen de merak gözlü olma ya. Kıskan, kıskanma. E sen de o zaman YouTube videoları çek. Lan biz para kazanmak için bu işi yapıyoruz kardeş. Sen o videoları izle. Benim videolarımı da izleyeceksin yakında, merak etme. Şimdi şunu at arkadaşlar, bunu böyle karakter atalım direkt. Evet bakın bu da anacaki penguen gibi. Bu da atalım direkt hamburger. Ya bu da hamburger. Kumdu panda sizde de var. Bir tane böyle var. Anacı mor motor. Hı? Bir de arkadaşlar bakın böyle bir tane oyuncak vardı. Kırıldı kafası. Neyse. Bir tane tavşan atalım. Süper, bir tane daha süper kahraman. Atalım direkt. İşte of, efsane ya, çok güzel. Bunu da atalım direkt. Kumdu panda. Bir tane daha kumdu panda. Yuh, iki tane. Ya. Neyse arkadaşlar. Evet bakın burada bir, bu eski olan, olan oyuncaktan. Bir tane daha vardı da. Neyse. Bir tane daha oyuncak. Aa, bir tane daha. Aa, kobanca. Aa, Alias götlü.